Bizi kendimizi tanımamıza engel olan en büyük engelimiz. Kendimizi çünkü tanıdığımızı varsaydığımız her şeyi altını daha fazla bilgiyle doldurabiliriz. Altını daha fazla farkındalıkla doldurmalıyız. Çünkü her bilenin, her bilginin daha iyi bilgisi, her yapanın, her iyinin daha iyisi var. Onun için kendimize dair bilgelik de kendimizi tanımamız da derinleşerek, derinleştikçe daha fazla fark ederek gerçekleşecek. Onun için kendine dair beklentilerin, kendinin en iyi, kendine dair ve hayata dair beklentilerin hepsinin değişmesi, hepsinin yeni öğrendiğim bilgilerle ve aklını kullanarak ve farkındalıkla, yani düşünerek, derinleşerek, tefekkür ederek, derin düşünerek, analiz ederek, sorgulayarak, okuyarak, bununla ilgili bilgeliğini değiştirecek aktivitelere, e, farkındalığını arttıracak eylemlerle e, bunu gitgide derinleştirmen ve değiştirmen lazım. Yani varsayımları sürekli yeni öğrendiğim bilgilerle ve yeni bilgeliklerle, yeni farklı yaklaşımlarla ya güncellemen ya değiştirmen veya daha güzelleştirmen, geliştirmen gerekiyor. Her türlü varsayım. Kendine dair varsayımlarını hem hayatla ilgili varsayımlarını. Yani mesela başarmanın yolu şöyledir. Bağlı olman gereken şey ee, şeyin olmamalı, hedeflerin olmalı. Yani kendini adaman gereken şey hedeflerin olması gerekiyor. Hedeflerine gideceğin yolda ama insanlar istikrar ediyor. Tutunuyor, yola tutunuyor. Yani yol ne üniversite, yol ne lise, yol ne işte o atanmak, yol ne sınavı vermek, yol ne ders şey yapmak, yol ne para kazanmak, yol ne bu. Yani biz maalesef yolu esnek tutmuyoruz ve hedefimize tutunmak yerine verdiğimiz karara, e, kararda istikrar, kararda azm, azmediyoruz. Yani halbuki hedefte azmetsek, yani istediğin yere varma konusunda azimli ol, istekli ol, ne gerekiyorsa yap ama yola tutunma. Yolu değiştirme cüretini göster, cesaretini göster. Çünkü o girmiş olduğun yol sana uygun bir yol değilse yol boyunca mutsuz olacaksın, yol boyunca ızdırap çekeceksin. O zaman vazgeçebildiğin şeyler hem seni özgürleştirir hem vazgeçmek bizi güçlendirir. Onun için neyden vazgeçersen o seni değiştirir, geliştirir. Kendine dair ve de beklentilerinden dolayı kendini anlayamaz, kendini kabullenemez, kendini sevemez, kendine değer veremezsin. Kendine dair beklentilerin ne? Ben yani çok başarılı olursam kendimi severim. Çok başarılı olursam, çok zengin olursam değerliyimdir. Kendime değer veririm. Kendimi tebrik ederim. Onun dışında hep kendime cezalandırırım. Ancak birinci olursam mutlu olurum. Ancak birinci olursam ben iyi bir insan, değerli bir insan olduğumu ispatlarım gibi saçma sapan zanlar, saçma sapan varsayımlar değiştirilmeli, fark edilmeli ve anlamlandırılmalı.